Bir zamanlar çok uzak bir krallıkta yaşlı bir köylü kadın tarlada çalışıyormuş. Sembollerle süslenmiş bir şişe bulana kadar toprağa kazmış. Peki niye böyle bir amaçla toprağa kazmış ki? Hayır, şişe bulmaya geçtim, bir de sembollerle süslenmiş olmasına dikkat ediyor. İnanılmaz. Şişe güzelliğiyle onu büyülemiş. Köylü kadın ona hayranlıkla bakıp ellerinde çevirip okşarken <laughs> yanlışlıkla şişeyi kırmış. Yalnız şişeyi nasıl kırabilir ki? Toprağın üstüne düşen bir şişe kırılmaz be abi. Taşa falan mı denk geldi acaba? Neyse hadi. <laughs> En baştan hikayeyi çöp etmeyelim. Çok geçmedense sen doğdun. Çok geçmedense diye bir şeyi ben bu arada galiba ilk kez görüyorum hayatımda. Çok geçmeden, neyse. Oğlum daha girer girmez oyunun ırzına geçtim yani. <laughs> Tamam, sakinim. Orta çağda köylü bir ailede doğmuşuz. 11 kardeşim varmış. Orta çağda bir... Neyse, o espriyi <laughs> yapmayacağım. Dikkat çekmek için ne yapacaksın? Valla dikkat çekmeme gerek yok bence ya. Yani beşiğinde ağla, ses çıkarmadan yat. Ses çıkarmadan yatarsam nasıl dikkat çekeceğim? Ağlayayım abi, biraz şerefsiz olayım, böyle bir kafaları şey yapayım yani. Annen seni kollarına alıp emziriyor. Okey. Ağladık o kadar tabii. Bu yılki hasat kötüymüş. Çocuklara kalan yemek çok az. Sana düşen öğünle yetin, kardeşlerine daha fazlası için kavga et. Ben şerefsiz biri olmak istiyorum galiba. Normalde hiç öyle biri değilim ama oyunda öyle biri olmanın faydası var bence. Hadi bakalım. Evet, ağabeyimizden dayak yedik. Hak ettik ama. Oğlum bir dakika, biz bebek değil miydik lan? Biz nasıl dayak yiyebildik? Çocuğa şiddet var burada. Gece vakti dışarıdan gelen hışırtılarla uyanıyorsun. Birden kırış buruş bir el uzanıp yatağa dokunmaya başlıyor. Bir köşede korkudan titreyerek <laughs> dua et. Saklan. Kötü ama dinden de uzaklaşamayan bir çocuk şeyi çizeceğim. O yüzden dine de biraz yakın olalım. Bakalım ne olacak. Karanlığa iyice bakıp gördüğün şeyin sadece bir ağaç dalı olduğunu anlıyorsun. Biraz büyüdün ve ailen seni tarlada diğer çocuklarla çalışmaya gönderdi. Çalış, tembellik et. Tembellik et abi. İpe sapa gelmez bir şerefsiz olmayı planlıyorum. Tüm hane halkı işlere dağılınca sıvışıp köy meydanındaki panayıra gidiyorsun. İşten de kaçıyoruz peki. Dışarıda köpek mi havlıyor? Oyundan mı geliyor? Sanırım dışarıda. Hı hı. Size geliyor mu bilmiyorum ama. Ne oldu lan acaba? Neyse. Panayır son derece hareketli. Sol tarafta birileri çıplak elleriyle direklere tırmanıyor. Sağda ise bir grup köylü bir şeyler bekliyor gibi. Yaramazlık dedik ya, direğe tırman abi. Direğin tepesinden kayıp düşüyorsun ve boynun kırılıyor. Yok artık, boynum mu öldüm. Bitti mi şimdi? <laughs> Yok artık. Ha tamam. Bir ses geliyor. Kanlı canlı biri. Kaç yıldır ilk kez. Neredeyim, o da kim? Neredeyim diye sorayım. Ya da o da kim? Sesi merak ediyorum. Ben kayıp bir ruhum. Uzun zamandır buradayım. Ha öldük ama devam ediyor hikaye. Bana yardım edersen seni hayata döndürebilirim diyor. Oğlum ölmüşüm ben, nasıl bir yardım bekliyorsun?
Ben de yaşamak istiyorum ama bedenim olmadan geri dönemem. Şimdi o ruh bizim içimize mi girecek acaba? Vücudum kralın hazinesinde. Hayata geri döndüğünde onu bulmama yardım et. Başka da seçeneğim yok zaten, yardım edeceğim. Etmesem acaba ne olacaktı? Ruh seni ışığa doğru yönlendiriyor. Peki. Orta çağda köylü bir ailede doğdun. Hayatta kaldığın için şanslısın. Peki bu ne kadar sürecek? Ne de olsa 11 kardeşim var. Emekle. Yaramazlığa devam. Sobanın arkasına gidip boruya <laughs> dokunuyorsun. Elinde artık yan yatmış 8 şeklinde bir yanık lekesi var. Polis olamayacağız artık. Evde emekleyip her şeyi ısırmak istiyorsun ama insanlar sana aldırmıyor ve adımlarına dikkat etmiyor. He, yaramazız ama insanlar bizi artık umursamıyor. Emeklemeye devam. İlgi çekene kadar devam. Kazanılan beceri, savuşturma becerisi. Ayaklardan ve düşen nesnelerden ustaca kaçıyorsun. Dedikleri gibi hızlı ayaklar hayatta başarının anahtarıdır. He, çevik olduk. Hareketli olduğumuz için. Okey, bu işimize yarayabilir. Geleceğin hakkında düşünüyorsun. Bir şeyler öğrenme vakti. Konuşmayı öğren, yürümeyi öğren. Bence iletişim önemli. Yürümeyi illaki öğreniriz. Konuşmayı öğrenmek daha iyi bence. Kendimize anlatmalıyız. Gecenin bir vakti uykunda konuşup batıl inançlı ebeveynlerini korkutuyorsun. Babanın uygunsuz bir söz söylediğini duyuyorsun. Kendi sözlerini söyle, söylenenleri tekrar et. Tekrar edelim. Duyduklarından sonra baban seni eşek sudan gelinceye dek dövüyor. Oğlum ya niye gelen geçen dövüyor bu ailede beni? Şiddet yanlısı bir aile ya burası. Ayrıca küfür etmeseydin yani, ben tekrarlayınca ben mi suçlu oluyorum? Ben anlamını bilmiyorum. Adama bak ya, döverim ben buna. Biraz büyüyüp sokaklarda çocuklarla oynamaya başlıyorsun. Ebelemece oyna, saklambaç oyna. Yaramaz biri hangisini daha çok sever? Koşmayı, hareketli olmayı daha çok sever ama ben ikisini de çok seviyorum ya. Ama ebelemece. 11'li diyorduk biz zamanında. Siz ne diyordunuz bilmiyorum ama 11'liydi yani. Hızlı da koşardım, o yüzden severdim. Öyle iyi koşuyorsun ki kimse sana yetişemiyor. Evet, bu ben. Baban seni yakalıyor ve tarlaya çalışmaya gönderiyor. Fakat toprağa süremeyecek kadar tembelsin. Yaramazlığa devam abi. O dayağın acısını çıkartacağım babamdan. Ne kazandık? Uçucu. Sessiz atın çiftesi pek oluyor. <laughs> Ne demek lan? Kendine gelip samanlığa uzanıyorsun. Hiperaktif olalım abi ya. Hala uyumayalım yani. Neymiş? Sayım. Görünüşe göre bir matematik teorisi keşfettin ama bunu yazacak yerin yok. He, yaramaz, eli iş tutmaz ama kafası çalışan bir şey olmaya doğru gidiyoruz gibi. Uyuşuk ineklerin kontun tarlasına girdi. Hayda. Bırak gitsin ya ama. Kont ailenin yüklü bir para cezası kesiyor. Babanın <laughs> 5 kuruşu kalmadı. Yani çok ağır bir dayak beni bekliyor. Kont babanı askere çağırdı. Yok artık. Geri dönmesi <laughs> yıllar sürecek. Tamam. Babadan kurtulduk abi. <laughs> O olmadan ev bakımsızlıktan harap oluyor. Kirayı ödemenin bir yolu yok.
<laughs> Ya yok artık ya. Yani babadan kurtulduk ama işte para yok, şimdi ne yapacağız? Alıp başımızı gidelim ya. Hana doğru bakıyorsun, bir han gördük. Ormanda dolaşırken avlanan bir köylü fark ediyorsun. Birlikte avlanmayı öğrenelim. Ya yok artık ya. Hiçbir şey yakalayamadın. Buna rağmen biri seni muhafızlara ihbar ediyor. Yakalanıp karşılığında 10 kırbaç yiyorsun. Ben öldüm zannettim bir an. Yeşil kartlar bilinen sonucu gösterir. Mavi kartların farklı bir sonucu olabilir. Ha, bunu daha önce seçmiştik. Seçmediğimiz yerden devam edelim. Annen seni emzireceği sırada yan yatmış 8'e benzeyen doğum leken dikkatini çekiyor. Farklı bir sonuna gidelim ya. Bir köşede oturalım öylece. Bir köşede hiçbir şey öğrenmeden boş boş oturuyoruz. Konuşmayı öğrenmiştik. Şimdi yürümeyi öğrenelim. Bakalım ne olacak. Tebrikler, artık seni öldürebilecek daha çok şey var. <laughs> Peki. Evin etrafında dolanırken başıboş bir köpekle karşılaşıyorsun. Umarım bizi öldürmez. Belki dost canlısıdır. Yaklaştığında bunun emekleyen kirli ve pasaklı bir çocuk olduğunu fark ediyorsun. Yok artık, bize salağız herhalde. Dalı canavar zannediyoruz. Köpeği, çocuğu köpek zannediyoruz. Artık bir arkadaşımız var ama okey. Arkadaşınla birlikte doğaçlama bir şövalye turnuvası hazırlıyorsunuz. Hangi silahı seçeceksin? Abi ben yay daha çok seviyorum. O yüzden yay. Legolas olacağım ben. Arkadaşını gözünden vur. <laughs> Ya yok artık be abi. Arkadaşını gözünden vurarak iyi bir nişancı olduğunu kanıtlıyorsun fakat artık bir <laughs> arkadaşın yok. <laughs> Ben bu oyunu çok sevdim lan. Bu sefer sabanı sürelim. Bütün gün saban sürdün. Hayatın boyunca böyle çalışma fikri hiç hoşuna gitmiyor. Masa başı iş istiyoruz herhalde. Tarlada çalışırken çalıların arasında saklanan bir delikanlıyla karşılaşıyorsun. Kim olduğunu bulalım. Baldırı çıplak bir genç sana işaretli bir para veriyor ve parayı kimseye vermemeni söylüyor. Bu sefer sopa sallayalım, konttan ceza yemeyelim. Derken canımız gitti. İnekler gönülsüzce itaat edip geri dönüyor ama bu arada seni de eziyor. Ya Allah'ım yarabbim. Neyse ki kontu rahatsız etmiyorsun. Bu sefer köyde dolaşalım. Hiçbir şey yapmıyorsun ve hiçbir şey olmuyor. <laughs> Muhteşem. Ya köyde dolaşırken belki birine rastlarız diye bu sefer bunu seçtim ama olmadı. Akşam olunca kendini nehir kıyısında buluyorsun. Taşların üzerinde kamburu çıkmış bir gölge görüyorsun. Ben muhafız çağırmak istemiyorum abi, yaklaş. Yaklaşınca boğuk kişiyi tanıyıp kaçmaya çalışıyorsun fakat sırtın pençe izleriyle doluyor. Derken bir canımız daha gidiyor tabi. Eski bir hana ulaşıyorsun ve içerisi kirli. Hancı karanlıkta sorgulayan gözlerle sana bakıyor. İş bulmamız lazım. Paramız yoktur muhtemelen. İş soralım. Hancı seni çağırıyor. Bir görüşme yapıyorsunuz. Mutfağın ortasındaki devasa kirli kazanı işaret ediyormuş bize hancı. Kazanın temizlenmesini istiyor. He. Su dök ve dua et nedir lan? <laughs> Kendi kendine mi temizlenecek? Kazanı özenle fırçalayalım. İşi kazanmamız lazım. Ya yok artık ama ya. Ellerin kan revan oluyor. Enfeksiyon kapmamış olman mucize. Bu sefer saklambaç oynayalım. Derken canımız gitti. O kadar iyi saklandı ki seni kimse bulamadı. Birkaç gün sonra açlıktan ölmek üzere bulunuyorsun. Ya ama bu fantezi artık ya.
Sabanı süre ya sabanı sürmeyecektim. Aa bu sefer üstünden geçmediler. Farklı bir şey oldu. Aa bu iyiymiş. Bak bu iyiymiş işte. Her seferinde güvenli yoldan okey tamam sevdim. Bu sefer yetişkinleri çağıralım. Köylüler gencin hırsız olduğunu anlıyorlar. Yargılanması için şehre götürüyorlar. He, o gözünden vurduğumuz arkadaşımız aslında hırsızmış zaten. İyi, tamam o zaman kötü birini, iyi birini vurmamışız. Bak buna da sevindim. Uyuşuk ineklerin kontun tarlasına girdi. Ha bir dakika, bu o değil miydi lan? Az önce sevindiğim şey. Bir dakika ya. Bırak gitsin diyeceğim gene. Evet aynı son oluyormuş. Ben orada bir şeyle karıştırdım. Bir an sevinmiştim farklı bir şey oluyor diye de olmuyormuş maalesef. Şuna basalım. Hana doğru bakıyorduk. Ama bu sefer muhafızları çağıracağız. Taşların üzerinde kamburu çıkmış bir gölge görüyoruz. Muhafızları çağırdık. Muhafızlarla beraber aynı yere dönüyorsun ama gölge kaybolmuş. Bu yüzden beni dövmezler herhalde. İş soralım. Su dök ve dua et. Yani bu nasıl bir şey? Kazanı suyla dolduruyorsun da neden? Ya kazanı suyla doldurma mı problem sadece? Dua ediyorum temizlenmesi için. Yani <laughs> kazan hala kirli görünüyor. Acaba niye anasını satayım? Kazanı kazı başka bir iş iste. Ya gene ellerim şey olacak buna basarsam olmaz. Ama bir dakika suyla doldurduğum için belki ya çok zor. Neyse başka bir şey isteyelim. Hancı'nın yanına geri döndük. Hancı senden ne kadar yiyecek alınırsa herkese yeteceğini ve arta kalıp bozulan olmayacağını hesaplamanı istiyor. Ha. Say abi. Sayma yeteneğimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ha bu bak onu orada seç. Bak tamam tamam. Şu an her şey yavaş yavaş oturuyor kafama. Bir ilk oynadığımda ben sayıları saymayı öğrenmiştim. İkincide o karıştırdığım şey demek ki oymuş. Bu kısımda biraz zortladık. Hancı beni dövüp kapının önüne koymuş. Haliyle tabii. Ellerin ve ayakların çamurla kaplı. Nehirde yıkanmaya karar veriyorsun. Tamamen yüz demeyeceğim çünkü yüzmeyi öğrenmedik. Kesin boğuluruz. Dizimize kadar gelelim. Birazcık daha temizsin. Çaresizsin, açsın ve paran yok. Para dilenelim. Belki bize acırlar ya. Kazandığımız ünvana bakar mısınız abi? Dilenci olduk haliyle. Etrafta sadece fakir köylüler var. Kimsenin sana verecek sadakası bile yokmuş. Normal. Ailen aşar vergisini ödeyemiyor. Borcu ödemek için çalışmam gerekiyormuş. Değirmene gidip yardım et. Kilise topraklarında çalış. Hangisine daha çok para vardır? Bence burada vardır ama ya burada beni işe alırlar mı bilmiyorum. Ben bir değirmenden başlayayım, köylüyüm ya. İş zor ama borcunu ödüyorsun. İyi, güzel. Bir canım kaldı bu arada. Yiyecek bulmak için ormana gidiyorsun. Yemişleri ye, bitki köklerini ye. Yemişlerin zehirli olma ihtimali bence yoktur ya. Kök yenir mi be? Yemiş yiyelim. Oh çok güzel. Olgunlaşmış yaban mersini yiyorsun ve bir can alıyoruz. Güzel. Ormanda dolaşırken bir çıkıntıya takılıp tökezliyorsun. Toprağa kazdığında bir para kesesi buluyorsun. Şimdi aileye yardım edersek bize belki biraz verirler ama direkt hala niye gidelim ki? Ben kötü ama içinde hafif iyilik olan çocuğa evriliyorum burada. Aileye yardım ediyorum. Aile babası unvanı kazandık. Yani konta hizmet etmek yerine borcunu altınla ödüyorsun. Ailen bir süreliğine rahat nefes alabilecek diyor. He.
Okey. En azından borcumuz tamamlandı. Kilise inşa etmek için çağrılıyorsun. Çatıya tırman, demirciye yardım et. Çatıya tırmanırsak düşebiliriz. Salağız biraz çünkü. Demirciye yardım edelim. Biraz daha böyle ayaklarımız yere bassın. Demirciyle beraber körelmiş bir aleti tamir ediyorsun. Kilise sana minnettar. Konuşamadım. İyi, güzel. Güzel. Ses geliyor gene. Anlaşmamızı hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. Ama bunu sormak daha mantıklı. Yol göstersin bana. Önce şehre gir. Kral şehirdeki şatosunda yaşıyor. Çalacağız mı lan parayı? Demircinin evine giriyorsun. Testi geçersen seni çırağı olarak kabul edecek. Teoriyi seç, pratiği seç. Pratik yapalım ya. Bu tarz meslekler pratikle öğrenir. Böyle kitapla mitapla değil. Demirci seni depoya götürüyor. Allah korusun, bakalım neler <laughs> olacak, neler gelecek başımıza. Demirci tüm metal külçelerini taşımanı istiyor. Tek tek taşı, hepsini kucakla ve gir. Hepsini kucaklarsak kaldıramama ihtimalimiz var. Tek tek taşırsak da çok yavaş olma ihtimali var. Bu yüzden belki sınavdan bırakır. Hani yavaşsın sen de olmaz diyebilir. Hepsini kucaklayabilir miyiz? Daha çocuğuz ya. Ama genciz de, gücümüz de vardır yani. Haydi bismillah. Derken evet, kendimi çok yordum. Ama belki gözüne girmişimdir ya. Demirci senden ateşi körüklemeni istiyor. Benim bildiğim böyle ağır ama bir anda şey yapma, itmen lazım. Hızlı hızlı olmaz. Hızlı hızlı. Ben öyle bir şeyler hatırlıyorum ya. Yavaşça itelim. Acele etmeden yavaş yavaş ilerlemeye karar veriyorsun. Bu nedenle borazan soğuyor ve kubbe şeklini alıyor. Yani bu iyi bir şey mi? Demirci çekici istiyor. O çekici ver. Bununla bir şey yapamaz. Bununla yapar abi. Ya bunun burasıyla da vursa aynı şey de bunu ver. Bu doğru. Allah kahretmesin. Ya diğeri ne bileyim abi çok... Demirci çırağı seni... Ne? Demirci çırağı olarak beni seçtim ya. Yanlış şeyi verdim. Diğer adaylardan bir şey... Neyse, sorgulamayalım. Ben yanlış şeyi seçmedim mi lan az önce? Allah Allah, neyse. Haritaya bir bakalım. Ha, burada bir şey geçmişiz. Demirciye atlamışız. Bir yıl boyunca demirci için çalışıyor ve bu süre zarfında çok şey öğreniyorsun. Dinlen. Şimdi dinlenmezsek bir canımız gidecek ama para da lazım, o yüzden ciddi bir sipariş alalım. Demirciden sana daha ciddi işler vermesini istiyorsun. Tabi artık bir yıldır çalışıyoruz. Elimiz iş tutuyordur yani. Şövalye bir kılıç sipariş ediyor. Demirci bu siparişe senin ilgilenebileceğine inanıyor. He. Bu çekiç doğru olan değil mi? Az önce yanlışını verdik, tamam. Bilgine güveniyorsun ve başlamaya hazırsın. Hadi bakalım. Bir senedir çalışıyoruz. Pişmişizdir artık yani. Demir külçesini ısıttın. Kılıca nasıl şekil vereceksin? Kılıcı boyuna döv. Sadece kenarları döv. Sadece kenarlar olmaz. Benim hatırladığım demirciler ortalarına ortalarına vuruyor bu kılıçların. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Boyuna döv ya. Sağlam hançer. Bir kılıç alıyorsun. Tamam, yaptık. Kılıcı suya sokup soğutma vakti. Nasıl yapılacağını biliyor musun? Kılıcı tamamen indir. Kılıcı biraz indir. Bence tamamen cos diye soğutmamız. Ben nedense böyle şeyler hangi oyundan hatırlıyorum bilmiyorum ama böyle hatırlıyorum. Umarım doğrudur.
Tamamen indirdik. Sağlam hançer gitti ama büyük kılıç oldu. Kılıcı hızla suya indiriyorsun. Her yeri buhar kaplıyor. Kabzayı da tamamlıyorsun ve her şey hazır. Tamam, yapmamız gereken şeye ulaştık. İyi bari. Şaheseri de kumaşa sarıyorsun. Sipariş hazır. Demirciye siparişin hazır olduğunu söyle. Demirciye siparişini niye mahvettiğini söyleme. Ha, kılıcı kendime saklamak gibi bir şey mi var acaba? Yok. Ben işini iyi yapan yaramaz bir çocuk olayım abi. Sürekli karakterim değişiyor derken tabi unuttuk, kaybettik çünkü veriyoruz. Ertesi gün şövalye kılıcı almaya geliyor. İşten memnun ve seni arkadaşına tavsiye ediyor. İyi bak, ün salmaya başladık. Demircilik işi iyi gidiyor. Silah, zırh, at nalı ve türlü aletler için siparişler alıyorsun. Bir muhasebeci bile tuttun. Oo, işleri bayağı büyütmüşüz ha. Şehre girersek ruhun dediği şeye gideceğiz. Ama işimizi ilerletsek mi acaba? Biraz daha böyle biraz ün mü salsak şehirde, belki işimize yarar ya. Üzerinde çalışmaya devam edelim aynen. Daha da coşkuyla çalışıyorsun. Kilise yeni bir vergiyi duyuruyor. Allah kahretmesin. Kralın yardımcısı rahip bunun Tanrı'nın buyruğu olduğunu söylüyor. Hep öyle derler zaten. Tanıdık geliyordur hepinize <laughs> muhtemelen de, neyse hadi. Memnuniyetsizliğini ifade et. Sessiz kal. Şimdi ülkenin bir yarısı burada, diğer yarısı burada. Hangi ülke olduğunun hiçbir önemi yok çünkü siz biliyorsunuz zaten ama ben soldan devam etmek istiyorum. Yani sol seçenekten devam etmek istiyorum. Tesadüf olmuş buna. Neyse. <laughs> Derken yani çok şaşırılmadık bir şey oluyor. Olan bize oluyor. Sesimizi çıkardığımız için. Allah Allah. Bu oyun bir yerlerden tanıdık gelmeye devam ediyor. Hayırlısı. Sen köydeyken demirhanede yangın çıkıyor. Görünüşe göre demirci hala içeride. İçeri koş, yardım iste. Yani direkt içeri koşmamız ölmemize sebebiyet verebilir veya yanıkla kurtuluruz. Yardım istesek yardım isteyelim ya. Yangın söndürüldü ve demirhane zarar almadı ancak demirci kurtuldu. Ayda yapma, ustamız mı öldü? Allah kahretmesin. Acaba içeri atlasak ne olacaktı? Demircinin hayaleti gece seni ziyaret ediyor. Allah'ım yarabbim, bir hayaleti eksikti. Pencereden dışarı atla, neye ihtiyacı olduğunu bul. İhtiyacını soralım. Korkuyla titreyerek hayaletin ne istediğini soruyorsun. Hayalet sessiz ancak bir süre sonra demircinin eşyaları üzerinde süzülmeye başlıyor. Sormaya devam edelim, amacı neymiş? Hayaletin yüzünü şeytani bir ifade bürüyor. Onunla gelmeni istiyor. Demircinin eşyalarını karıştırırken bir vasiyetname buluyorsun. Hayalet onaylayarak başını sallıyor. Bu ne alaka lan? Alıcıyı bul. Hayaleti muhatabı bulacağına dair söz veriyorsun. Yerlilere sorduktan sonra adresi buluyorsun. İletişim kuralım bir. Genç adam kendisine çok benzese de demirciyi tanımıyor. Mektubu teslim edip demirhaneye geri dönüyorsun. Hayalet ertesi gece geri dönüyor. Ona vasiyetini yerine getirdiğini söylüyorsun. Ödül istemeyelim, bence bir gitsin başımızdan da biz kurtulalım abi, sessiz kalalım. Hayalet masasına doğru süzülüyor ve kayboluyor. Ruhu artık huzur içinde.
Güzel, kurtulduk. Demircinin masasını kontrol ediyor ve şehre giriş iznini buluyorsun. Tamam, artık şehre giriş iznimiz de var. Gece burada da kalalım, bir sabah olsun bakarız başımızın çaresine. Gözüpek unvanı kazandık. Yatağına uzanıyorsun ve bir bebek gibi mışıl mışıl uyuyorsun. Ertesi gün şehir kapılarına gidiyorsun. Giriş iznini göster. Bak atlatmak zorunda kalmadık. Muhafız sessizce kağıt parçasına bakıyor ve girmene izin veriyor. Bu kadar basit. İyi ki yardım etmişiz. Yurttaş. Ana kapıdan girdik. Şehir kapısının yüksek kemerlerinden geçiyorsun. Artık bir yurttaşsın. Güzel. Artık bir şehirliyiz. Harita sonraki bölüm. Haritaya bir bakalım abi. Vatandaş olduk. Şehre gireceğiz. Kendini pazarın ortasında buluyorsun. Vatandaşlar ileri geri koşuşturuyor ve pazarcılar en yüksek sesle kim bağıracak diye birbirleriyle yarışıyor. Etrafa bakın onca şeyin arasında. Etrafa bakalım biraz. Burası o kadar kalabalık. <laughs> Burası o kadar kalabalık ki durumu anlatan yeni bir kelime bile bulamıyorsun. <laughs> Velvele. Velvele burası, velvele. Sarhoş muhafızlardan oluşan bir devriye yolunu kesiyor. Sıkıntı çıkmaması için senden para istiyorlar. <laughs> El hareketi çek, krala nasıl ulaşırım? <laughs> Of, yaşlı yapmayı çok istiyorum. Yapsam mı ya? Bilemedim ki. Bunu dersem de kesin bir şekilde bana yardım edeceklerini zannetmiyorum. Bunu dersem kesin dayak yiyeceğim veya zindana düşeceğim. Yaramazız ama beynimizi de kullanmamız gerekiyor. Bence <laughs> krala el hareketi çek. <laughs> Zorba ünvanı. Ağır zırhı yüzünden sana yetişemiyor. İyi bari atlattık. Uzak diyarlardan gelen bir gemi limanda mallarını boşaltmaya başlıyor. Birkaç meyve yere düşüyor. Ezmeyelim abi, alıp yiyelim bari yani. Yani bu da kötü bir şey. Alıp yiyelim boşa gitmesin derken Allah belanızı vermesin. Meyve geç gelmiş, isilik olduk. Yani bu oyun benim kötü biri olmamı mı istiyor abi ekstradan böyle? Esnek daha mı iyiydi yani? Güneş batıyor. Uyumak için bir yer bulmalısın. Gece kalacak bir yer ara, sokakta kal. Kalacak bir yer arayalım. Belki buluruz ya. Gece için kalacak bir yer arıyorsun ancak her yer kapalı. Biraz sonra hava tamamen kararıyor. Issız bir caddede yürürken karanlık bir köşeden tiz bir ses duyuyorsun. Daha yakından bak, uzaktan seslen, uzaktan seslen bilmiyoruz abi. Alırlar araya döverler falan. Derken Allah'ım yarabbim. Cadde boyunca bağırıyorsun, yukarıdan kafana bir taş düşüyor. Allah'ım, kim attı acaba? Gözüne ters geliyor. Köşede bir konuşan sıçan var, yok artık. Uyuyacak bir yer mi arıyorsun gezgin? Beni takip et diyor bize. Konuşuyor musun? Nereye gidiyorsun? Konuştuğuna şaşırmayalım ya. Bunu söyleyen 50 kişi falan olmuştur. Bence biraz farklı gidersek hoşuna gidebiliriz farenin. Nereye gidiyorsun? Kalacak yere. Başka nereye olabilir? Şimdi ben senin girdiğin yerlere nasıl gireceğim? Neyse bakalım. Tuhaf sıçanı takip ediyorsun. Çok geçmeden kendini terk edilmiş bir evde buluyorsun. Kapıda bir yazı var ama okunmuyor. İçeri tırman ya. Tahtaları kenara itip sıçanı takip ediyorsun. Kötü döşenmiş bir evin içindesin. Yerde sadece azıcık saman ve birkaç tane tabure var.
Sakinleş, sıçanla konuş. Sıçanla konuşalım. Yani sakiniz zaten. Sıçana soruyorsun ama cevap vermiyor. Çok geçmeden huzursuz bir uykuya dalıyorsun. Ses gene geldi abi. Şehre girdin. İyi iş. Bir tek şatoya girmek kaldı. Orada bedenimi bulacak ve anlaşmamızı yerine getireceksin diyor bize. Ha. Nasıl yapabilirim? Şehirdeki soyluların şatoyu ziyaret etmesine izin veriliyor. Onların arasına girmeye çalış. Köylü olduk, vatandaş olduk, şimdi bir de soylu olmamız gerekiyor. Anladım abi. Ertesi gün konuşan sıçan yardımını istiyor. Abi bize kalacak yer buldu, yardım edelim. Yardım etmeyi kabul ettik. Sıçan diyor ki bize, tekrar insan olmak istiyorum. Simyacının beni eski halime çevirecek bir iksiri olmalı. Sorun yok ya, yardım ederiz. Her şey normalmiş gibi davranmaya devam edeceğim abi ben bu karaktere karşı. Sıçanı cebine koyup simyacının yolunu tutuyorsun. Simyacının evine vardı. Kapıyı çal be, kapıyı çalalım, niye bekliyoruz? Kapıyı çaldığın an huysuz yaşlı bir adam kapıyı açıveriyor. Biçim değiştirme iksiri istiyorsun ama simyacı iksir satmadığını söylüyor. Bir şeylerim var. Ceplerini karıştırıyorsun ama hepsi boş. Simyacı kapıyı suratına çarpıyor. Oğlum hiç mi altınım kalmadı ya? Çalıların arkasında bekliyorsun. Çok geçmeden simyacı elinde kürekle dışarı çıkıyor. Pencereden tırmanalım. Pencere açık. Simyacının evine giriyorsun. Önünde deney tüpleriyle dolu bir masa ve üstünde de çeşitli iksirlerle dolu bir raf var. Abi siyah iksir güven vermiyor. Mavi al. Sıçana bir iksir veriyorsun ve anında eşeğe... Allah'ım yarabbim, eşeğe dönüştürdük ya. O değil, başka şeylere bak. Sarı iksir, yeşil iksir. Sarı abi. Sıçanın üzerine sarı iksirden serpiyorsun. Kasları büyümeye başlıyor. Kaslı eşek mi? Başka bir şey var mı? Kırmızı şeffaf. Kırmızı kötü bir şeydir bence. Şeffaf. Soğan özütü. Bu ne lan? Sıçanın üstüne bir iksir daha döküyorsun ve gözyaşlarına boğuluyor. Bu iksiri sonrası için kendine saklıyorsun. Ya soğanmış. <laughs> Ya. Hadi dönüştüremedik şimdi. Üst rafta başka bir şişe görüyorsun ama tam o anda kapının önünde ayak sesleri duyuyorsun. Risk alalım mı ya? Risk alanasın zaten bir canım var ama. Bir böcek kadar oluyor ve kapının altından kaçıyorsun. Kısa süre sonra eski boyutlarına geri dönüyorsun. İyi bari kurtulduk oradan. Yani sıçanı eşeğe dönüştürdük ama kaslı bir eşeğe <laughs> dönüştürdük hem de. Kaçmayı başarıyorsun ama sıçanı bir daha hiç görmüyorsun. Belki eşek olarak, kaslı bir eşek olarak mutludur ya artık. Şehirde dolaş, şehir merkezine git. Merkeze gidelim artık. Şehrin keşfedilmemiş bölgelerine bakmaya gidiyorsun. Peki. Sarhoş denizciler yolun üstündeki meyhaneden taşıp sana sataşmaya başlıyorlar. Hayda. Geçip gidelim ya. Beladan uzak duruyorsun. Tek canımız var çünkü. Yoksa dalardım. Tiyatro sahibi seni fark ediyor. Karizmanı ve duruşunu görüp oyuna katılmanı istiyor. Kabul et. Para kazanmak isteriz. Şansım var diye düşünüyorsun. Bakalım var mıymış. Ana rollerden birine terfi edildin. Demek ki rol yapabiliyormuşuz. Bir kahraman seç, bir kötü seç. Gerçek hayatta kötü olamıyoruz yeterince, bari burada olalım. Bir iblisi oynayacaksın.
Hadi bakalım. Bugün prova günü. Provaya gidelim ya. Asıl işinin hırlayıp seyircileri korkutmak olduğunu öğreniyorsun. Kolay yapılır. Biraz komik bir durum ama. Bugün oyunun açılış günü. Gösteriye bizzat kral geliyor. Ha bak, kralı burada etkilersek belki soylu falan olmamıza yardımcı olabilir. Takım elbise hazırla. Cesaretini toplamak için iç. Cesaretliyim ben zaten. Takım elbise. Üstündeki kıyafetlerle şeytana benziyorsun. Peki. Kahraman monoloğu okurken sen de derken kapım çaldı, bir saniye.